Merhaba Leyva kanalıma hoş geldiniz. Bugün BTS'in Proof albümünün live halini izleyeceğiz. Çok güzel bir yerde geçiyor gibi gözüküyor burada live halini. Güzel yerde performans yapmışlar bir gözüküyor. Dilerseniz direkt geçelim, izleyelim. Daha fazla BTS hakkında video istiyorsanız da video beğenip yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olmayı sevinirim. Let's golayalım Mekanlar çok güzel bu arada. Çok orijinal duruyor. İlk başta en çok dikkatimi çeken kişi de Namcun oldu bu arada. Mükemmel duruyor gözüküyor burada. Biz birbirinden mi yolur lan bu? I'm <laughs> a <laughs> Herkes CD yutmuş bu arada direkt onu söyleyeyim başta? <laughs> Tamam 맞춰 볼게. 어때? 문딩 피곤해 sana

Oi, <síntos> not <síntos> oh, <my síntos> 음악을 듣는 사람들은 음악을 듣는 사람들은 음악을 듣는 사람들은 음악을 듣는 사람들은 음악을 듣야 사람들은 음악을 듣는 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 사람들은 음악

Ne lan? Oh. <gülüyor> <gülüyor> ah sıra <laughs> bak. Şu Jimmy'nin kadın vokaline bayılıyorum ya. Yani. O kadar sesi ince ince ki. Ne <laughs>

İyi. Full canlı mı acaba ya? Enstrümanlar olsun falan hani yapıyorlar ya bu kadar uzun süre ezberlemeleri falan yapmaları falan da bana bayağı zor geldi o yüzden full canlı mı diye merak ettim yani. Özellikle çalanlar falan olsun. we gonna turn the sky for the we

Abi wow. Woo. Naler'oğl. İyi sakin sakin. Dinlenme süreci oluyor dur diye düşünüyorum yani. Okay guys, please give a warm welcome to our dearly special guest. And is er. A... geçelim ya. Çok şey olmasın zaten videozun. Çok. If i ever met you on land of no sebe Oğlum söylemiyorlar mı ya? Rambitis yasaklandı o yüzden mi söylemiyorlar acaba? Rambitis mi yasaklanmıştı? Ne yasaklanmış? Rambitis değildi galiba ya. Bir tanesinin direkt televizyona çıkması falan yasaklanmıştı da. Burada niye söylemeleri anlamadım. Şu bir ileri alacağım merakımdan bakacağım. Şöyle bakmak istiyorum izninizle. Baby, ooh, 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 ooh. <gülüyor> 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 yok valla. Ortadan biraz ayak uydurmuyor diye falan mı yapmışlar acaba? Hani biraz daha sert bir şarkı herkes. Şu an mesela soft ve narin ve böyle mizi sakin bir ortam var. Ondan mı acaba? Anlamadım ki. <laughs> it's a new home to me. My bias. Baby. Oh, baby. Arka back vokallere falan koydukları ses güzel bu arada. Eklentileri beğendim. 사이좋게 홈! 컴온! 하나도살 우리의 합을 잊지 못할 모든 순간 All night long 난 책임져준 flower 덕분에 다 I hope u know it 무한말 그게 날 만든 거야

h a 이 p i 아 ini, 아 d a h pernah j i g n e l gue putih, gue h i p t a y s n p Oh, no. It's a I'll be with you for the rest of my <laughs> life. Ooh, for the rest of my life. Of my life. Thank, you. Woo! Thank you. Thank you. Yeah. Asıl ben thank you kanka. Şöyle bakıyorum. Emin olmak için tekrar bakacağım abi. Aynen yok. Neyse abi videonun sonu diyelim. Daha fazla video istiyorsunuz abi testi ile ilgili video beğeni yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın görüşmek üzere. Bay bay.